Sevgili arkadaşlarım, Ramazan gününün son iftarından sonra bu saatlerde karşınıza çıkmak istedim. Artık Ramazanımız sona erdi. Fakat sabahleyin uyanacağımız günün gerçek bir bayram olup olmadığından biz K H K'lılar en azından şüpheliyiz. sekiz yıldır, sekiz yıldır içine girip de çıkmaya çalıştığımız deliklerde sayısız bayram yaşadık. Artık sayamayacağımız diyebiliriz. Sayamayacağımız kadar çok bayram yaşadık. E, tırnak içinde bayram yaşadık ve hep sahici bayramların özlemini çektik. E, gerçekten bayram gibi kutlayabileceğimiz bayramların ufukta görünmesini istedik. E, kıymetli arkadaşlarım, yine de böyle bir şüphe içerisinde olsak da ben bayramımız kutlu olsun diyorum. E, <clears throat> bayramımız kutlu olsun diyorum. Çünkü otuz bir Mart'tan sonra ülkemizde hiçbirimizin tahmin edemediği bir umut rüzgarı esti. Evet, öngörülerimiz vardı, evet umutlarımız vardı. Fakat bu kadar güçlü, bu kadar kuvvetli bir rüzgarı Türkiye toplumunda sanırım hiç kimse beklemiyordu. Böyle bir rüzgarın esintileri, etkileri devam ediyor. Hani içimizde acaba, acaba, acaba bir yerden bir daha şiddetli bir şey eser de yine hayal kırıklığına uğrar mıyız korkularını yine silip süpüren geri dönüşler alıyoruz. otuz bir Mart hezimetinden sonra bu hezimeti kendileri için zafere çevirmeye kalkışanlar Van, Van meselesinde geri adım attırmayı bu halk başardı. Bu millet bir araya gelerek one minute dedi ve Van'daki hukuksuzluk için hukuksuzluğun durdurmayı başardı. Hukuksuzluğu durdurmayı başardı. Yine çok sevgili Metin Cihan, gazeteci arkadaşımız Metin Cihan'ın yayınları sayesinde bu yayınlar ve Filistin, İsrail-Filistin meselesine duyarlı yurttaşlarımızın, çok duyarlı kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, bu, bu vatan içerisinde duyarlı insanların bu meselenin peşini bırakmamasıyla İsrail'le yapılan ticaretin kısıtlandığı duyuruldu. Ticaret Bakanlığı öncesinde arkadaşlar her türlü söylentiyi yalanlayan, hayır biz e, İsrail'le ticaret yapmıyoruz, ticaret yaptığımız alan sadece Gazze'dir gibi büyük büyük yalanları bizleri de geri zekalı yerine koyarak söylemekten çekinmedikleri yalanları yine Ticaret Bakanlığı gibi koskoca kurumsal bir dilden itirafını yaparak satış yaptıklarını, ticaret yaptıklarını, üstelik Gazze'lileri öldürmek üzere jetler, uçak argümanları, savaş argümanları sattıklarını ve bunların içerisinde de üç beş giyim kuşam, yani e, <clears throat> yiyecek içecek kalemi olduğunu görmüş olduk. Bütün bunlar, bütün bu rezaletler, sefaletler ve bu halkın uyarısıyla, halkın direnişiyle e, geri adım atmalar e, bizim e, halk olarak gücümüzü kendimize ispat eden şeylerdir arkadaşlar. Baştan beri hep bunu söylüyoruz. Halkın gücü hakkın gücüdür. Halkın gücüne karşı koyabilecek, galebe çalabilecek başka hiçbir güç yoktur. Hiçbir güç yoktur. Halk ne isterse onu yapar, onu yaptırmaya muktedirdir. İşte biz kendi içimize kapanmış, böylesine faşizan ve karanlık bir sistemin içinde yol almak zorunda kalan yurttaşlar olarak bu yurttaşların içerisinde katlı katlı mezalimlere maruz kalan, sindirilmiş, ötekileştirilmiş K H K'lılar olarak bence biraz bayramı kutlayabiliriz artık. Çünkü çünkü iyi şeyler görüyoruz arkadaşlar. Hani yolumuzun önündeki ışığın adım attıkça güçlendiğini görüyoruz. Onun için ben e, baştaki sözlerime rağmen bayramımız kutlu olsun diyorum. Daha güzel bayramları hazırlayabilecek, kendimiz oluşturabilecek enerjiyi toplayalım. Güzelce yiyelim, içelim. otuz günkü şeyimizi, e, orucumuzun e, sonucunda yiyelim, içelim. Artık e, tereddütlerimizi de bir kenara koyarak geleceğe çok daha umutlu bakalım diyorum. Bugün de bizimdir arkadaşlar, gelecek de bizimdir. İnanın. Yani bu, bu insanların, bu zalim sistemin e, rahmetli, yani bu e, genç kadının e, adını bilemiyorum. E, ya bir bakmadım da yani işin açıkçası, hani tesettürlü bir babası Mavi Marmara e, gemisinde meselesinde şehit olan gepgenç bir e, tesettürlü kadının sistemin polisleri tarafından, üstelik tesettürlü polisleri, kadın polisleri tarafından nasıl atalandığını, insanların nasıl işkencelere, insanlık dışı muamelelere maruz kaldığını biz hepimiz gördük. Biz hepimiz bir kere daha gördük. Biz sekiz senedir K H K'lı kadınların bu sistemin zalim memurları tarafından maruz kaldığı işkenceleri görüyor, duyuyor, dinliyor, bunu anlatmaya çalışıyor. Fakat kimselere duyuramıyorduk.
Arkadaşlar buna da kırılmayalım. Bu, bu adaletsizlik bir şekilde ortaya çıksın. Artık e, hani takke düştü kel göründü denir ya, kel bir şekilde görünsün, hukuk bir şekilde raylarına otursun. E, sonuç ne olursa olsun hepimiz için iyidir, bu millet için iyidir. Yine hani son bombalardan e, ByLock kullanan e, milletvekilleri, ondan sonra siyasilerin listesinin yayınlanmasıyla e, sosyal medyada çok büyük bir dalgalanma olmasına karşın e, henüz bunun tartışmaları çok girilmedi. Çünkü sadece bir gazete haberiydi. E, bunun doğruluğu, gerçekliği tartışılabilirdi. Bu da normaldir. Fakat artık her şeyin çıpıt çarşısında ortaya çıkar gibi ortaya çıktı ve işin en önemli tarafı bunların muhatabına ulaştı ve geri adım atıldığı bir süreç yaşıyoruz. E, bence bayramımızı kutlayabiliriz diyorum. Yarın biz de ailecek bir araya gelip aile kahvaltısı yapacağız. Ee, kıymetli arkadaşlarım, hani Nazım Hikmet ne güzel demişti. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorlarımızı maviliklere sürüp güneşli günler göreceğiz. Evet, bundan hiçbir zaman şüphem olmadı. Artık sizin de şüpheniz olmasın. İyi bayramlar diliyorum efendim. Sağlıcakla kalınız.